Herkese merhaba.
Herkese merhaba tekrardan. Zeynep'in Samsung telefonu ile ilgili geçtiğimiz günlerde bir sorun yaşadık.
Evet.
Ve daha sonradan fark ettik bu sorunu çok yaşayan arkadaşımız var. Yaşadığımız sorundan biraz bahsetmek ister misin Zeynep?
Olur.
Ne yaşadığımızı anlatalım isterseniz.
Olur. Arkadaşlar hiç ses çıkmıyordu benim telefonumdan.
Evet.
Sonuna kadar açsanız bile çıkmıyordu.
Aynen. Şöyle biliyorsunuz telefondan müzik ya da şarkı açıyorsunuz ya da bir klip açıyorsunuz. Orada telefonunuzun sesini açıyorsunuz. Şu yan tarafta düğmesi var biliyorsunuz. Zil sesleri ve şöyle göstereyim size. Medya sesi. Şimdi sorun şuradan kaynaklanıyor. Bu medyayı sonuna kadar açıyorsunuz ve bu medyayı kırmızı görüyorsunuz.
Evet. O kulaklık modunda olduğunu anlatıyor.
Aynen. Bunun aslında diyorsunuz ki ben telefonun sesini sonuna kadar açmış olsam bile telefonumdan ses çıkmıyor. Bunun çözümü şudur arkadaşlar, ondan bahsedelim. Telefonunuz sizin o anda kulaklığın takılı olduğunu düşünüyor. Kulaklığın takılı olduğu için telefon sesi dışarı vermiyor. Ancak siz bunu şöyle çözebilirsiniz. Telefonunuza şurada kulaklık girişi var biliyorsunuz. Kulaklık girişine telefonunuzun takar mısınız Zeynep'ciğim onu sen?
Tamam.
Kulaklığı takarsanız şarkı açtığınız zaman fark edeceksiniz ki bakın ses çıkıyor.
Ses çıkıyor.
Burada medya kırmızı olsa bile siz burada kulaklıktan telefonun sesini duyacaksınız. Fişi çıkardığınız zaman telefon kulaklığın çıkarıldığını algılayacak ve bundan sonra normalde ses tekrardan dışarı gelecek. Biz bu şekilde çözüm bulabildik. Dediğim gibi telefonunuzdan ses çıkmıyorsa ve sesi sonuna kadar açıksa tek yapmanız gereken şey telefonunuza kulaklığı takmak, o şekilde müziği dinlemek ve daha sonra fişi çıkardığınız zaman telefon kendisini normalleştirecektir. Eğer ki bunu yaptığınız zaman tam olarak düzelmediyse telefonunuzun şurada gördüğünüz kulaklığın takılı olduğu bir yer var. Diğer sebep de oraya biraz toz birikmiş olabilir. Onun için de yapmanız gereken şu. Şöyle ufak bir tane annenizden ya da babanızdan yardım isteyebilirsiniz. Bir tane iğne alın. Bu iğnenin ucunu direkt içeri sokmayın çünkü içeride mekanizma var. Oraya zarar vermeyin.
Evet.
Şöyle bir tane peçete parçası alın. İğneyi peçete parçasına sarıp şuradaki kulaklık kısmını bir temizleyin. Çünkü içinde biriken tozlar olabilir. O tozları dışarı çıkardığınız zaman telefonunuz tekrardan normale dönecektir.
Evet.
Eğer bunlar da olmuyorsa bizim bildiğimiz başka bir yöntem yok.
Evet.
Maalesef servise götürmeniz gerekiyor. Ama biz bu şekilde sorunumuza çözüm bulduk. Umarım sizlere de faydası olmuş olur.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.